Büyükşehir Belediyesi kent merkezindeki süs havuzlarında bakım çalışması yapıyor. Kentin dört bir yanını süsleyen süs havuzları görsel ve teknik açıdan güçlendiriliyor. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi şehir merkezindeki süs havuzlarında bakım çalışması gerçekleştiriyor. Eskişehir'in simgesi haline gelen ve kentin dört bir yanını süsleyen havuzlarda çalışma yapan ekipler görsel ve teknik çalışmalarını sürdürüyor. Zamanla kullanıma bağlı olarak oluşan deformasyonlar nedeniyle su tesisatlarında ve yapı yüzeylerinde meydana gelen bozulmalar, Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı Yapısal Uygulamalar Şube Müdürlüğü ekiplerinin hummalı çalışmalarıyla tek tek gideriliyor. Su kaçaklarının önüne geçilerek havuzların iç ve dış yüzeylerine çift kat su yalıtımı uygulanıyor. Ardından kaplama işlemleriyle havuzlar adeta yepyeni bir görünüme kavuşuyor. Kent estetiğini daha da güçlendirmek amacıyla havuzlarda modern ışıklandırma sistemi kuruluyor. Bu sayede özellikle akşam saatlerinde Eskişehir sokakları rengarenk ışık oyunlarıyla büyüleyici bir atmosfere bürünüyor. Çalışmalar kapsamında 22 süs havuzunda su tesisatı hatları, pompa makine odası revizyonları ve yüzey kaplamaları yapılıyor. Ayrıca yaz aylarında süs havuzları serinliğe ihtiyaç duyan kanatlı hayvanların su içerek yaşam bulması açısından da önem taşıyor. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada planlama doğrultusunda şehir merkezindeki diğer süs havuzlarında da yenileme çalışmalarının aralıksız devam edeceği ifade edildi.